Bugün burada belki benim için hüzünlü de bir konuşma olacak. Bugün Genel Başkanımız burada normal ziyaretlerinin dışında Ülkü Ocakları İl Başkanlığımızın devir teslimi için sağ olsunlar aramızda bulundular. Şimdiki İl Ocak Başkanımız Sadık Başkan, Sadık Kandemir Bey, yaklaşık iki bin on yedi yılının altı Aralık'ından beri halef ve selef olmak şartıyla bu görevi yine geçmiş dönem genel başkanlarımızın talimatıyla bizlerden almıştı. Yürüdü, mücadele etti, koştu, zor zamanları yaşadı. Zor zamanlar hem şöyleydi Sayın Genel Başkanım, hem geçmiş dönemde benim ocak başkanlığımda üniversiteler başkanımızdı. Zaten zor zamanlar yaşamıştı. Daha sonraki dönemde de bir beş altı ay belki rahat olmuştur ama ben Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak sekiz ay sonra atanınca çok daha zor zamanlar yaşamıştır. Evvela bana kendisi hakkını helal etsin. Bu Ülkü Ocakların belki bir programı, sağ olsun Sayın Genel Başkanımız, biz de Ülkü Ocaklı İl Başkanı olduğumuz için bize söz verdi. Biz yedi sekiz yaşlarda Ülkü Ocaklarıyla tanıştık. Bugün bu salondaki herkesle bir şekilde abiliğimiz, kardeşliğimiz, dostluğumuz var. Bu Ülkü Ocaklarının sayesinde, bu teşkilatın sayesinde, bu davanın sayesinde. Ama ben bir Milliyetçi Hareket Partisi bugün il başkanı olarak değil, buradaki herkesin bir abisi, kardeşi olarak şunu söylüyorum. Sadık Kandemir bizi Ülkü Ocakları'nın gördüğü en temiz, en kaliteli, en başarılı il ocak başkanıdır. Buna bu dünyada da şahitlik ederim. Allah nasip ederse ahirette de şahitlik edeceğim. Zor zamanlar geçirdiler. Milliyetçi Hareket Partisi Ülkü Ocakları'nın gökyüzüdür dediler. Bizleri de elinden geldiğince dik tutmaya çalıştılar. Ben şahsım, buradaki belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız adına da kendine teşekkür ediyorum. Allah gücüne güç katsın, kıymet versin. Bundan sonraki yaşantısı yine Milliyetçi Ülkücü Hareket'in emrinde, bu harekete hizmetle geçecek. Ama yaşayamadıkları, yapamadıkları, belki ailesini ayıramadığı vakitler vardır. Bunları çokça kendi aramızda istişare ettik. Hep belki bir kardeşim olarak şunu gördüm. Bizler ezilmiştik, sıkıntılar, problemler çekmiştik. Onlar o sıkıntıları çekmesin diye mümkün olduğunca bir mücadele vermeye çalıştık. Hani bizden daha iyi noktada olsunlar diye bir mücadele vermeye çalıştık. Elimizden geldiğince hatamız olmuştur, kusurumuz olmuştur, yanlışımız olmuştur. Bizlere hakkını helal etsin. Yani bu bayrağı taşımak belki hayatının boyunca taşıyacağı en büyük şeref nişanesidir ama şehitlerimiz şahit olsun, bizler şahidiz, gökte de melekler şahit olsun. Sayın Genel Başkanım, İl Ocak Başkanımız Sadık Kandemir bu bayrağı temiz taşımıştır, ahlaklı taşımıştır, şerefli taşımıştır, izzetli taşımıştır ve Allah nasip ederse bu bayrağı görev devredeceği arkadaşımız da bu bayrağı şereflice Allah nasip ederse Sizlerin uygun gördüğü bir zamanda bir tarihte alacak, başka bir kardeşimize verecek. Burada baki olan ülkü ocaklarımız olacak. Baki olan Milliyetçi Ülkücü Hareket'in e, varlığı olacak. Bugüne kadar hizmet verdiler. Allah razı olsun. Ben yine sizlere Sayın Genel Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Bu devir tesliminde yine Rize'de olmasını uygun gördünüz. Bizleri onur ettiniz, şeref verdiniz. Allah gücünüze güç katsın. Ben tekrar bu salonu şereflendiren Milliyetçi Ülkücü Hareket'in emektarları adına sizlere teşekkür ediyorum. Ve gecemizin hayırlı olmasını diliyorum. Bu devir teslim vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, teşkilatımıza hayırlı olsun. Allah görev alacak arkadaşımızı, Allah nasip ederse görevi taşıyacak arkadaşımızı daha iyi hizmetler yapmayı, buradan konuşan il başkanını ya da buradan bundan sonra konuşacak ocak başkanını da kendisi hakkında böyle hüsnü şehadetle inşallah anılırlar. Biz elimizden geldiğince bir ülkü ocaklı olarak, ülkü ocaklı gençlerimizin yetişmesi noktasında bu saatten sonra da makamımız, mevkimiz ne olursa olsun, gücümüz nereye yetiyorsa elimizden geleni yapacağız. Emirlerindeyiz. Allah güçlerine güç katsın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Allah yüce Türk milletini ve bizleri korusun.
Çok değerli ağabeyim, büyüğüm, Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım şehrimize şeref verdi. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım diyorum. Burada, burada konuşmak benim için çok kolay değil. Burada yıllarca beraber görev yaptığım arkadaşlarım var, dostlarım var, eski ocak başkanlarımız var. Ee, burada eşim burada. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu görevi şerefle, namusla taşıdık. Böyle de devrediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Burada, burada Genel Başkanımızın devir teslime katılması bizim için büyük bir onur. Ee, ona tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çevre illerimizin ocak başkanları var. Bizleri yalnız bırakmadılar. İlçe ocak başkanlarımız burada. Bizle beraber görev yaptılar. İl yöneticilerimiz burada. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sizlerle beraber olmaktan da büyük bir mutluluk duymaktayım. Tabii bizim bu görevlerimizin de kaderinde deve teslim var. Bizden önce de birçok abimiz, arkadaşımız, ülküdaşımız buralarda görev yaptı. Şimdi bizler görev yapıyoruz. İnşallah bizden sonra da nice nesiller buralarda görev yapmaya devam edecek. Ben Sadık Başkan'a teşekkür ediyorum. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in emrettiği gibi bayrağımızı kirletmeden, lekeletmeden, şerefiyle, namusuyla güzel hizmetlerde bulundu. Ve inşallah bu şekilde de görevini devredecek.
Bundan sonra devralacak arkadaşımıza da inşallah Cenab-ı Allah nasip eder. Böyle güzel bir şekilde devre teslim yapmak nasip olur. Bütün ülküdaşlarımıza böyle güzel bir devre teslim yapmak nasip olur. Biz Cenab-ı Allah hepimize hayırlı hizmetler nasip etsin. Hepimiz bir görevdeyiz. Bu görevlerin büyüğü, küçüğü, azı, çoğu yok. Hepimiz Allah rızası için buralarda devletimize, milletimize hizmet ediyoruz. Türk gençliğini yetiştirmek için mücadele ediyoruz. Bugün Ülkü Ocakları çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Türk gençliğini yetiştirmek için ahlaklı, imanlı, vatansever, bilgili, saygılı bir nesili geleceğe ulaştırmak için bu vazifeyi yerine getiriyor. Bu bizlere hem Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in hem şehitlerimizin bir emaneti. İlk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran'dan Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na kadar şehitlerimizin emanetini çok önemli bir şekilde taşımamız gerektiğinin şuurunda olmamız gerekiyor. Ülkü ocaklarından asla hain çıkmamıştır, terörist çıkmamıştır. Ülkü ocaklarından şehit çıkmıştır, kahramanlar çıkmıştır, abide-i şahsiyetler yetiştirmiştir, devlet adamları yetiştirmiştir, bilim insanları yetiştirmiştir. Hamdolsun ki her zaman adam gibi adamlar yetiştirmiştir. Bundan sonra da bu şekilde yetişmeye devam edecektir. Hamdolsun ki aileler bugün getirip çocuklarını ülkü ocaklarına emanet ediyor. Ülkü ocaklarından yetişen gençlerimiz kaymakam, hakim, savcı, emniyet mensubu, asker, mühendis, öğretmen, iş insanı, bilim insanı, sporcu, sanatçı, hayatın her anlamında karşımıza çıkıyor ve devletimize, milletimize hizmet etmenin gururunu yaşıyor. Gittiğimiz her yerde bu arkadaşlarımızla karşılaşıyoruz. Kaymakam olmuş, genel başkanım ben falanca ocaktan yetiştim. İşte hakim, savcı olmuş, iş adamı olmuş veya akademisyen olmuş, genel başkanım ben şu üniversitenin başkanıydım diyor. Ve biz de çok şükür ki bunun hep birlikte gururunu yaşıyoruz. O yüzden ülkü ocaklarımız her zamankinden daha güçlü bir şekilde liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin vermiş olduğu bu talimatları yerine getirebilmek için çalışmalarını devam ettiriyor. Ve bugün iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye vizyonunu Türk gençliğiyle beraber gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah ocaklarımıza vermiş olduğu bu nasip, bu görev, bu bereket inşallah yüzyıllarca devam etme gayreti içerisinde olacaktır. Bizlerin mazluma, Yunus, zalime Yavuz olduğumuzun da en büyük nişanesi kendisi. Yani hiçbir zaman davamıza, partimize laf söylemiyor. Burada yanımda oldu. Allah razı olsun. O yüzden görevleri için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da yine ocağımızdan yetişen değerli bir ülküdaşımız Mehmet Ali Yılmaz'ın da atamasını gerçekleştiriyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Ocağımız önce sizlere, sonra önce Allah'a, sonra sizlere emanet. Hepinizden Allah razı olsun.
Sağ olun. Ama ülkücülüğün emekliliği yok. Yine her yerde mücadele devam. Değil mi? İnsan başkan görev vermiyor.
Bak Sayın Genel Başkanım, bizim koltuklarımız ülkü ocaklı gençlerin koltukları. Kalkın dedikleri zaman kalkarız. Cesur olan, yiğit olan otursun. Bizim böyle bir gücümüz de yok, düzenimiz de yok.
İnşallah bizim emekliliğimiz mezarda nerede olursa olsun davamıza hizmet etmeye devam ediyoruz.
Ne zaman uygun görürüz. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Cenab-ı Allah sana da böyle güzel bir devir teslim yapmayı nasip etsin. Hakkıyla görevini yerine getir.